Bugün bir emekli maaşı açlık sınırının yarısı seviyesi. Açlık sınırı 27 bin lirayı geçmiş, emekli maaşı 14.469 lira seviyesinde. Bu nedenle SGK'nın ve TÜİK'in verilerine göre bugün Türkiye'de 10 emekliden 7'si çalışma hayatının içerisinde çalışmaya devam ediyor. Çünkü elde ettiği emekli geliriyle hayatta kalabilmesi, hayatını devam ettirebilmesi mümkün değil. Yoksulluk sınırı 90 bin lira olmuş. Asgari ücret 22 bin lira. Yoksulluk sınırının dörtte bir. Halkın yüzde 85'inin asıl derdiyle ve gündemiyle şu anda ilgileniyoruz. Rahmetli er bakan hocamız Allah kimseyi işsiz bırakmasın derdi. Gerçekten de hem işsizlik hem de yokluk son derece önemli bir problemdir ve ilk olarak temel olarak çözülmesi gereken problem. Bunu yaşayan bilir. Bir haneye iki asgari ücret girse yoksulluk sınırının yarısı kadar bir gelire sahip oluyordu. İstanbul'da dört kişilik bir ailenin yaşam maliyeti Ağustos ayı itibariyle 98.775 liraya çıktı. 99.000 lira yapar yani 100.000 lira değilsiz buna. Türkiye genelinde yoksulluk sınırı 90.000 lira seviyesinde İstanbul'da 100.000 lira. Bir de Sayın Cumhurbaşkanı'nın tavsiyesine uyup üç çocuk sahibi olacak olursak, 5 kişilik bir aile için İstanbul'da ayda 125 bin lirayı bulmanız gerekiyor ki yardım almadan yaşayabilesin. İşte asıl ilgilenmemiz gereken sorun bu. Her yıl 20 milyona yakın insan sosyal yardım alıyor ve aynı zamanda gelir dağılımında, servet dağılımında adalet diye bir şey kalmamış. En zengin %1'lik kesim toplam servetin %40'ına sahip. Kalan %99'luk kesim de kalan %60'la iktifa ediyor. Böyle bir servet dağılımı olur mu Allah aşkına? Bir kişiye 9 put, 9 kişiye bir put. Bakınız 2001 ekonomik krizi, yazar kasaların fırlatıldığı ve Türkiye'nin büyük sarsıntılar yaşadığı 2001 ekonomik kriziyle ilgili ekonomistler bir inceleme yapmışlar. Tüketici fiyatları 3 kat artmış o zaman. Bugün 2021'den 2025'e kadar tüketici fiyatları 6 kat arttı. Dolayısıyla 2001 krizinden çok daha ağır bir tabloyla son 4 senedir karşı karşıya olduğumuzu ifade etmek istiyorum.